Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba çocuklar, bugün sizinle evimizde hayat ünitesine bakacağız. Haydi bakalım başlayalım. Evet, ilk olarak tasarruf ve israf konusuna bakalım. Tasarruf etmek tabii ki hem maddi hem manevi olarak güzel bir şeydir. Ama israf etmek güzel bir şey değildir. Cebimize zarar verir. Mesela burada bir ailemiz var ve bu ailemiz nasıl tasarruf etmişler ya da ne yapmışlar inceleyelim. Elektrik tasarrufu görevi bende demiş babamız. Yani evin içerisinde elektrikle alakalı fazla kullanım mevcutsa ya da bir fazlalık görüyorsa evdekileri uyarıyormuş. Hemen çocuğumuza bakalım. Fazla kıyafet alıp israf etmem diyor. Aynı şekilde güzel bir tasarruf yöntemi kullanmış. Yani ekstra gerekli olmayan fazla fazla kıyafetler alıp ekstra para ödemek istemiyor. Ve annemize bakalım. Su ve doğalgaz tasarrufu bende diyor. Şimdi bu annemiz de tasarruf konusunda su faturasını ve doğalgaz faturasını ele almış. Ya da evin içerisinde gezdiği zaman suyla alakalı gereksiz bir kullanım varsa uyarıyordur. Ya da doğalgaz açık iken camları açıyorsa evde bazı bireyler hemen kapatıyordur ve onları uyarıyordur. Bu anlamda tasarruf sağlıyorlar. Yani evin içerisinde sadece bir kişi değil, bütün aile bireyleri tasarruf yapmak için ellerinden gelen her şeyi yapıyor. Ve aynı şekilde siz de bu şekilde davranın. Evet, gelelim planlı yaşamalıyız kısmına. Hayatımızın bir planı olmalı, bir düzeni olmalı ve o şekilde yaşamalıyız. Çünkü plansız yaşamak hiçbir zaman iyi değildir. Düzensiz yaşama sebep olur ve her işimiz aksar. Fakat planlı yaşadığımız zaman, ki burada bir tane küçük bir kızımız var. Kendi planlı yaşamından örnek vermiş. Saat 7'de uyandığını, kişisel bakımını yaptığını ve kahvaltısını yaptığını ve bunun bir sırası olduğunu burada söylemiş. Acaba sizin bir sıranız, bir düzeniniz var mı? Şimdi planlı yaşamalıyız kısmına devam edelim. Kızımız kahvaltısını yapmıştı, uyanmıştı, kişisel bakımını yapmıştı, bir sırası vardı değil mi? Şimdi ise hemen arkasına okula gitme vakti olduğunu, öğle yemeği saatini ve okul çıkış saatine kadar her şeyin saati saatine belli olduğunu görüyorsunuz değil mi çocuklar? Siz de aynı şekilde kendi hayatınızı planlarsanız çok daha iyi olacaktır. Evet, planlı yaşamalıyız kısmına baktığımızda eve geliş ve yemek saatimiz özellikle belli olursa çok daha iyi olacaktır. Okul ödevlerini hangi saatte ve hangi zaman diliminde yapacağımız belli ise bu da her zaman işimize yarayacaktır ve ödevleri unutmamamızı sağlayacaktır. Aileyle geçireceğimiz zaman, vakit de kalacaktır. Kişisel zaman, kişisel bakım ve uyuma vaktimiz için de birçok saatimiz kalacaktır. Yani planlı yaşadığımız zaman aslında her şeye vakit olacaktır.
Şimdi ise gelelim harcama yaparken nelere dikkat ederiz? İsraf mı ederiz, tasarruf mu ederiz? İsteklerimizi mi alırız, ihtiyaçlarımızı mı alırız? Ona bakalım. İstek mi yoksa ihtiyaç mı olduğuna önce karar vermelisiniz. Yani eğer ihtiyaç değil bir istekse onu almak zorunda değilsiniz. Ama ihtiyacınız varsa onu mutlaka almalısınız. İhtiyacım ise alırım diye zaten buraya bir tane daha not düşmüşüz. Gereksiz yere harcama yapmam. Yani isteklerimin kölesi olmam. Yani ne diyoruz? Çok fazla ekstra kıyafetler, ayakkabılar almak yerine ihtiyacımızın olduğu kadar almak çok daha iyi olacaktır. Daha uygun ve daha kaliteli eşyalar almaya dikkat ederim. Yani gidip marka takıntısı olup çok fazla para verip çok da kaliteli olmayan ürünler almak yerine daha kaliteli ama çok da pahalı olmayan bir sürü ürün var. Onları tercih ederiz değil mi? Bu anlamda da lütfen dikkat edelim. Evet, bugünlük dersimiz bu kadar. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve lütfen yorum yapmayı ve tasarruf yapmayı unutmayın.